Arkadaşlar bakın, size bir hadis söyleyeyim. Bir de Hazreti Ebubekir'in sözünü söyleyeyim. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki Allah kulunun zannı üzeredir. Kul Allah'ı nasıl zannederse Allah da kuluna öyle davranır. Biz ahir zaman Müslümanlarıyız. Müslümanların sayısının azalacağının haber verildiği, şirkin çoğalacağının haber verildiği bir zamanın Müslümanlarıyız. Ateşin içerisinde bir damla suyuz. O yüzden Allah bizi biiznillah yakmaz arkadaşlar. Allah'ın izniyle hüsnü zanda bulunalım. Allah hangi çağda yaşadığımızı da görüyor. Yaşadığımız zorlukları da görüyor. İçerisinde bulunduğumuz konumu da görüyor. Akidemizi ayakta tutmak için çektiğimiz sıkıntıları, stresi de görüyor. Böyle bir Allah böyle bir kulunu yakar mı? Hüsnü zanda bulunalım. Allah bizi yakmaz. İkincisi, chatte görüyorum. Diğer bizle aynı düşünmeyenler hakkında biraz bazı kırıcı cümleler kuruyorsunuz arkadaşlar. Birini tekfir etmek başka bir şeydir. Ona hakaret etmek başka bir şeydir. Ben bir adamla aynı akidede değilsem, aynı itikatta değilsem ya da bana göre o adam Müslüman değilse kalkıp da ona hakaret edebilirim anlamı doğru bir anlam değildir dostlar. Bu yanlış bir düşüncedir. Hazreti Ebubekir diyor ki mümin, müminin aynasıdır. Yani insan karşısındakinde kendini görür. Mümin, mümine baktığında aslında kendisini görür. O yüzden Hazreti Ebubekir diyor ki mümin müminin aynasıdır. Karşındakinde bir kusur görüyorsan aslında o senin kusurundur. Karşındakinde bir hayır görüyorsan da aslında o senin hayrındır. Bu yüzden zaten Resulullah Müslümanların kusurunu örtün, güzelliklerini yüzüne karşı değil arkasından yayın demiş. Bundan dolayı lütfen sakin olun arkadaşlar. Yavaş. Vites düşürün lütfen.